Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün peygamber dualarını birlikte inceleyeceğiz. İlk olarak Hazreti Musa'nın aleyhisselam duası ile başlayalım. Rabbim, gönlüme ferahlık ver. İşimi bana kolaylaştır. Dilimdeki tutukluğu çöz ki sözümü anlasınlar. Taha suresi yirmi beş ve yirmi sekizinci ayette geçmiş bu dua. Şimdi de Hazreti Adem'in ve Hazreti Havva'nın duasına birlikte bakalım. Ey Rabbimiz! Biz kendimize zulmettik. Eğer bize acımaz ve bizi bağışlamazsan mutlaka ziyan edenlerden oluruz. Araf suresi yirmi üçüncü ayette geçmiş bu duada. Şimdi de Hazreti Nuh'un aleyhisselam duasına birlikte bakalım. Rabbim, şüphesiz senden hakkında bilgim olmayan şeyi istemekten sana sığınırım. Eğer beni bağışlamazsan şüphesiz ziyana uğrayanlardan olurum. Hud suresi kırk yedinci ayette geçmiş bu duamızda. Şimdi Hazreti Zekeriya'nın duasına bakalım. Rabbim, bana katından temiz bir nesil bahşet. Şüphesiz sen duaya hakkıyla işitensin. Ali İmran suresi otuz, otuz sekizinci ayette geçmiş bu duamızda. Şimdi Hazreti Süleyman'ın duasına bakalım. Ey Rabbim, beni, bana ve anama babama verdiğin nimetlere şükretmeye ve razı olacağın salih ameller işlemeye sevk et. Ve beni rahmetinle salih kulların arasına kat. Neml suresi on dokuzuncu ayette geçmiş bu duada. Hazreti Eyüp'ün duası. Başıma bu dert geldi. Sen merhametlerin en merhametlisisin. Enbiya suresi seksen üçüncü ayette geçmiş bu duamızda. Şimdi de Hazreti Yunus'un aleyhisselam duasına bakalım. Zünnun'u hatırla. Hani öfkelenerek halkından ayrılıp gitmişti de kendisini asla sıkıştıramayacağımızı sanmıştı. Derken karanlıklar içinde senden başka hiçbir ilah yoktur. Seni eksiklerden uzak tutarım. Ben gerçekten nefsine zulmedenlerden oldum diye dua etti. Enbiya suresi seksen yedinci ayette geçmiştir bu duamız. Şimdi de Hazreti İbrahim'in duasına bakalım. Rabbimiz, bizi sana teslim olmuş kimseler kıl. Soyumuzdan da sana teslim olmuş bir ümmet kıl. Bize ibadet yerlerini ve ilkelerini göster. Tövbelerimizi kabul et. Çünkü sen tövbeleri çok kabul edensin, çok merhametli olansın. Bakara suresi yüz yirmi sekizinci ayette geçmiş bu duamız. Şimdi de Hazreti Muhammed'in yani Peygamber Efendimizin duasına birlikte bakalım.
Rabbim, gideceğim yere dürüstlükle girmemi sağla. Çıkacağım yerden de dürüstlükle çıkmamı sağla. Bana tarafından hakkıyla yardım edici bir kuvvet ver. İsra suresi sekseninci ayette geçmiş bu duamızda. Şimdi de son olarak sizlere hoşuma giden Peygamber Efendimizin sünnetlerinden birkaç tanesini göstereceğim. İlk olarak Hazreti Muhammed tane tane ve orta bir ses tonu ile konuşurdu. Kelimelerini saymak isteyen sayabilirdi. İkinci olarak ilmin her türlüsünü öğrenilmesini isterdi. İlim Çin'de de olsa alınız derdi. Ve son olarak sadaka verirdi. Az sadaka çok belayı def eder ve yarım hurma bile de olsa sadaka verin buyururdu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.